Diyanet İşleri Başkanlığı bizim vergilerimizle efendim dönen bir kurum. Neden sadece Sünnilere, neden sadece Sünnilere, Alevilere değil, Yezidilere değil? Bu Sayın Demirtaş'ın iddialarına da geleceğim ama ilkesel olarak önce burayı bir anlamak için. Bu milletin işte Sünni bölümüne bu hizmet varken diğer inanan veya inanmayan bir din işleri başkanlığı olsa da bütün dinlere inananlara, Hristiyanlara da, Yahudilere de neden hizmet vermiyor?
Evet. Tam da sorun burada.
Buyurun.
Aynı konunun devamı olarak. Eğer siz bu hizmeti yol, su, elektrik gibi bir hizmet olarak tanımlar ve öyle görürseniz, o zaman Diyanet İşleri Başkanlığı'nın varlığını veya yokluğunu vergi politikaları üzerinden tarif etmeye başlarsınız. Bu kurum yol, su, elektrik hizmetleri gibi bir hizmet veren bir kurum değildir. Şöyle bir İslam dünyasına bakalım, çevremizde olup bitenlere bakalım. Yani bu kurumun tarihini, bu kurumun tarihinde Rifat Börekçiler var. Bu kurumun tarihinde iki defa idama mahkum edilen Ahmet Hamdi Aksekiler var. Bu kurumun tarihinde Ömer Nasuhi Bilmenler var. İbrahim Bedrettin Elmalılar var. Bu milletin manevi hayatının inşasında bu kurumun emeği var. En ücra bir köşede, bir mezrada, bir köyde, 3-5 insanın yaşadığı bir yerde bile oradaki kardeşliğin, oradaki barışın, oradaki ahlakın, oradaki maneviyatın tesisinde rolü olan bir kurumdur. Siz bu kurumun hizmetini yol, su, elektrik hizmeti gibi bir hizmet olarak görür, varlığını veya yokluğunu vergi politikaları üzerinden tarif ederseniz, işte tam da benim söylemek istediğim hususa gelirsiniz. Yani sıradan bir kamu kurumu olarak görürsünüz. Bu bir. İkincisi,
Özür dilerim, bu birinci açmak adına size eleştiriler yöneltenler diyorlar ki diğer kurumlar da bizim vergilerimizle dönüyor, siz de bizim vergilerimizle dönüyorsunuz. Yani dönüyor, çark dönüyor. Dolayısıyla hani ayrıştıramazsınız kendinizi, diğer insanlara da hizmet sunmalısınız diyorlar. İşte Aleviler ve diğerleri.
evet, doğru, biz onu o konuda en çok empati yapan, bu konuda en çok mücadele veren, üzerinde duran bir insan olarak hem daha önceki dönemlerde hem bizzat kendi dönemimde açıkça ifade edeyim. Bir defa orada bir yanılgı var. Şöyle bir yanılgı var. Eğer siz bu hizmeti sadece İslam'ın bir mezhebi çerçevesinde verildiğini kabul ederseniz yine yanılırsınız. İslam dini sadece namaz kılarken kim efendim elini kulağına kaldıracak, kim elini bağlayacak, kim bağlamadan namaz kılacak. Yani o aradaki mezhep farklılıklarını dikkate alarak eğer böyle bir eleştiri yapılırsa bu doğru olmaz. Evet, yani yaptığı hizmetlerin bir kısmı, cami içerisinde yaptığı hizmetlerin bir kısmı, namaz ibadeti, hac ibadeti, oruç ibadeti, Ramazan ibadeti vesaire gibi bu ibadetlere baktığımızda bu ibadetler elbette Türkiye Müslümanlarının büyük bir kısmı Hanefi mezhebinden, itikadi olarak Maturidi mezhebinden, ayrıca bir de Şafii mezhebinden ve Eş'ari mezhebinden olan kardeşlerimiz var. Ama Diyanet İşleri Başkanlığı aslında kuruluşundan bugüne kadar İslam'ın içerisindeki bu mezhepleri birini diğerine tercih ederek sadece birine hizmeti yapıp diğerlerini yok saymış değil. Çünkü İslam ortak paydasında önce hizmet eder. İslam ortak paydasında yaptığı hizmet aslında yapılan hizmetin %90'ıdır. Eğer siz hizmeti, Diyanet'in verdiği hizmeti sadece namaz kıldırmak, sadece hacca götürmek, sadece Ramazan'da oruç vesaire gibi konulara indirgerseniz orada yanılırsınız. Ama İslam bunlardan ibaret değil. En ücra o mezrada yaptığı hizmeti efendim çocuklara, gençlere, ailelere verdiği hizmeti, bu hizmeti siz sadece İslam'ın belli bir mezhebine hapsedemezsiniz. O değerler, yani bizim ahlaki değerlerimiz, erdemimiz, faziletlerimiz, yardımlaşmamız, adaletimiz, bütün bunlar Şafii için de aynıdır, Hanefi için de aynıdır, Alevi kardeşimiz için de aynıdır, Caferi için de aynıdır. Ama
Anladığımı teyit edeyim. Diyanet aynı zamanda ahlak hizmeti verir. Doğru mu anlıyorum? Diyanet aynı zamanda bu ahlaki davranışları insan davranışlarına içselleştirerek böyle bir numune sunar. Ve az önce saydığınız maturidilik, eşarilik, Diyanet'in kuruluş amacı bunlara sünnilik ve ehli sünnet diyoruz. Belki de kuruluş amacı mı sadece ehli sünnete, sünnilere hizmet vermektir?
doğrusu Türkiye'de, Türkiye Müslümanlığı tarih boyunca kendisini Sünnilik üst başlığı altında değerlendirmemiştir. Yani orada bir yanılgıya giriyoruz. İhtilaflara girdiğimiz zaman Komşumuz Alevi bir değerli canımızla konuşurken orada Sünnilik ortaya çıkıyor. Ama aslında bizim tarihimiz, bizim dindarlık geleneğimizde biz kendi Müslümanlığımızı hiçbir zaman bir mezhebin kalıplarına hapsetmiş değiliz. Ama namazımızı Ebu Hanife'nin çizdiği çerçevede kılarız. Haccımızı efendim İmam Şafii'nin belirttiği bir takım o kuralları dikkate alarak yaparız. Bunun ötesinde bir şey daha ifade edeyim. Evet, buna rağmen bu eleştiriyi daima haklı gördüm şahsen. Onun için göreve başladığımız günden itibaren acaba bu eleştiriyi ortadan kaldırmak için, yani dost Alevi kardeşlerimize hizmet noktasında adaletsizlik olarak görüyorsa ki görüyor, bunu nasıl ortadan kaldırabiliriz diye kafa yorduğumuz oldu.
Eleştiri bir kez daha hatırlatır mısınız?
Ne yaptık? Yani orada da yapılan pek çok şey oldu. Önce bilhassa bu toplumun bütün katmanları arasında bir mezhep ayrışması olmasın diye gösterdiği çaba Diyanet'in görünmeyen çok önemli bir çabasıdır. Alevi klasiklerini mesela dedik ki bir sözlü literatür olarak gidiyor. Yazılı literatürü var. Referans kaybına uğramasın. Kütüphanelerimizdeki yazma eserlerini alarak onları neşretmeye başladık. Muharrem ayında biz Muharrem'i biraz böyle Alevi vatandaşlarımızın da kuşatacak şekilde kutlamıyor ve değerlendirmiyorduk. Ama hutbelerimizle ilk defa bütün camilerimizde Kerbela şehitlerini anan Mevlid-i Şerifler okutarak, Muharrem ayını da aynı şekilde idrak ederek paylaşmaya çalıştık. Ama bunun bir takım hukuki engellerden kaynaklanan ve Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan kaynaklanmayan, çünkü Alevilik meselesini, 1000 yıllık Alevilik meselesini hep Diyanet üzerinden tartışmak doğru değildir. Bu mesele doğrusu hukuki çerçevede ele alınmalı.